Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Şaka yapıyorum.
Şaka tabii. Yaşıyor şerefsiz.
Ben köleyim. Sen bir prensessin öyle mi? Ha?
Lütfen sakin olun.
Ha? Evet. Sen şimdi git biraz pancake yap.
Kerem yapma lütfen.
Pancake.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Feriha kalk. Feriha. Feriha kalk, bir gören olacak.
Kemal'im yapmaz öyle şey.
Vallahi kaşınıyor.
Evet kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun. <laughs> 6 sene boşuna okunmuyor demek.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Ne seni aldattığımı düşündün öyle?
Ya Merve sen beni zehirledin.
Ölmedin ki. Sadece baygınlık geçirdin.
Hepsi manyak bunların değil mi baba ya?
Hepsi manyak oğlum. Hiç sorma.
Ya bir de öpmeyi mi denesem acaba? Bir de öyle şey yapalım.
Öperek uyandıracakmış. Öperek uyandırsaydı biz öperdik herhalde.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Ölümde buluşacağız.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı. Hiç.